Kolezyum, Colosseum, Roma İmparatorluğu'nun en önemli yapılarından biri olup, M S yetmiş seksen yılları arasında İmparator Vespasian tarafından inşasına başlanmış ve oğlu Titus döneminde tamamlanmıştır. İnşa edilmesinin başlıca amacı, halka açık eğlenceler sunmaktı. Gladyatör dövüşleri, hayvan dövüşleri, infazlar ve diğer gösteriler burada düzenlenirdi. Kolezyum'un resmi adı Flavianus Amfiteatro'dur, ancak devasa boyutları nedeniyle halk arasında Colosseum olarak anılmaya başlanmıştır. Bu isim, yapının yakınında bulunan ve devasa bir Neron heykeline, Colossus, atıfta bulunur. İnşası sırasında, Roma'nın gücünü ve ihtişamını simgelemek amacıyla ileri düzeyde mühendislik teknikleri kullanıldı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.